Türkiye-Azerbaycan Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı Adalet ve Kalkınma Partisi Adana Milletvekili Necdet Ünüvar, Türkiye-Azerbaycan Evi Federasyonu Başkanı Bilal Dündar'la Türkiye'de bulunan Azerbaycan derneklerinin temsilcilerini kabul etti. Bu yıl Hocalı katliamının 23. yıl dönümü olduğunu hatırlatan Ünüvar, Hocalı'nın Türkiye ile Azerbaycan'ın ortak acısı olduğunu vurguladı.
Bu konuyla ilgili Türkiye her zaman Azerbaycan'ın yanında olmuştur. Çünkü Türkiye Azerbaycan'ı dost bir ülke olmaktan ziyade kardeş bir ülke olarak görmektedir. Aynı dinden, aynı dilden, aynı soydan gelen farklı coğrafyalarda iki ayrı devlet ama tek bir millet olarak görmektedir. Hocalı da bizim ortak bir acımız. Hocalı içimizde kanayan bir yara, sönmeyen bir ateş, dinmeyen bir hasrettir. Çünkü Hocalı'nın da içinde bulunduğu Dağlık Karabağ tam 21 yıldır esaret altında. Azerbaycan topraklarının 5'te biri şu anda Ermenistan tarafından işgal altında. Biz bu vesileyle 613 Azerbaycan Türk Müslüman şehidini rahmetle anarken Hocalı'ya dönme hasretiyle kavrulan binlerce, on binlerce, yüz binlerce Dağlık Karabağ'a dönme hasreti yaşayan milyonun üzerinde Azerbaycanlı kardeşimiz var. Onların da bu hasretinin bir an evvel bitmesini istiyoruz.
Hocalı katliamında 613 Azeri'nin şehit olduğunu belirten Necdet Ünüvar, bu katliamın uluslararası kamuoyunda daha fazla gündeme getirilmesi gerektiğini söyledi.
Bütün dünyayı bu konuyu gündemine getirmesini arzu ediyoruz. Başta Birleşmiş Milletler olarak bütün uluslararası örgütleri bu konuda duyarlı olmaya çağırıyoruz. Çünkü o topraklar 21 yıldır haksız yere işgal altında. 1 milyon üzerindeki Azerbaycan Türk'ü kaçkın ve göçkün hayatı yaşıyor. Bu vesileyle Hocalı'yı andığımız bir günde dünyanın da Hocalı'nın sesini, Karabağlı'nın sesini işitmesini ve tez zamanda Dağlık Karabağ'ın esaretten kurtulması noktasında adımlar atmasını istiyoruz. Bu konuyla ilgili bildiğiniz gibi Minsk grubu kuruldu ve bu Minsk grubu 20 yılı aşkın zamandır maalesef havanda su dövmektedir.
Toplantılar yapmaktadır. Bildiriler yayınlamaktadır. Ama netice ortaya çıkmamaktadır.
Türkiye-Azerbaycan Evi Federasyonu Başkanı Bilal Dündar da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Hocalı'da yaşananların katliam olduğuna ilişkin bir karar almasını istedi.
Azerbaycan'a yapılan zulüm tarihte eşi benzeri görülmeyen bir zulümdür. Buna da bir soykırım tabirini kullanmamızda yarar vardır. Yüce Meclisimizin orada yapılanın bir soykırım olduğunun için bir karar almasını taban olarak talep ediyoruz.
Necdet Ünüvar da özellikle gençlerin sosyal medyayı kullanarak Hocalı katliamı konusunda tüm dünyadaki duyarlılığı artırması gerektiğini ifade etti.
Artık toplumlarda Hocalı nevinden katliamlara bizim tahammülümüz yok. Kaldı ki Hocalı sadece bizim bildiğimiz katliamlardan birisi. Niye? Kayıt altında. Videosu var, fotoğrafı var, itiraf edenleri var. Belki Hocalı'ya benzer birçok hadise oldu. Onların da birçoğumuz onun farkında değiliz. Yani gün yüzüne çıkmadığı için. O yüzden bu nevi ziyaretleri önemsiyoruz. Sivil toplumun ve toplumun değişik kesimlerinin bu konuya müdahil olmasını çok önemsiyoruz. Ama bunu sadece Türkiye ve Azerbaycan'la sınırlı da tutmamamız lazım. Artık çağdaş dünyanın her yöresine ulaşabileceğimiz bir takım enstrümanlar var. Gençlerimizin sosyal medyayı çok aktif bir şekilde kullanması lazım. Çünkü bu gençler bu konuyu ne kadar önemserse toplumların bu konuyu o kadar fazla benimseyeceğini, önce milletlerin kabul edeceğini, daha sonra da o milletleri yönetenlerin bu konuya duyarlı olacağını ve bizim arzu ettiğimiz gibi AGİT Minsk grubunun, Birleşmiş Milletler'in, farklı uluslararası örgütlerin de bu konuyla ilgili konuya sahip çıkacağını ve Dağlık Karabağ'ın esaretten kurtulacağını düşünüyoruz.
Kabulün sonunda Türkiye-Azerbaycan Evi Federasyonu Başkanı Bilal Dündar, Necdet Ünüvar'a bir plaket sundu.